Arkadaşlar merhabalar. Topluluk sekmesinde size güzel bir soru bırakmıştım. Şimdi onun çözümüne bakalım. Daha önce görmemiş arkadaşlar varsa bu Eyüp B AYT Soru Bankası'ndan bir soruydu. Şimdi siz bir çözmeye çalışın. Şu an topluluk sekmesinde görmüş olanlar, diğerleri zaten yaptı. Çözüme geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar tabii meraklı aslında hangi öncülü beklediğinizi biliyorum ama düzgünce soruyu baştan yapalım. X eşittir a apsisli noktada türevlenebilir değildir demişiz. F kare x, x eşittir a apsisli noktada türevli olabilir mi? Evet olabilir. Hemen peşinden hiç abartmayacağım burada. Sonuçta bir örnek yeterli benim için. Fx, x eşittir, fx eşittir mutlak x eksi 1 olsun. Ve burada a'yı 1 seçelim işte, tamam mı? A eşittir 1 olsun. Fonksiyon mutlak x eksi 1 grafiğimiz nasıldır? Şöyle bir grafiktir. Bir noktasında sivri nokta vardır. Türevli değildir, değil mi? Burada türevsiz. Şimdi ancak f kare yapıyorum şimdi. F kare x neye eşit? Mutlak x eksi 1'in karesi. Bir sayının karesi hatırlayalım. MEB'de de var ya, 9. sınıf kitabında geçiyor. A'nın karesi eşittir mutlak A'nın karesidir. Yani artık bu parantez karesine dönüşür. Çünkü hakikaten herhangi bir sayının karesi daima 0 veya 0'dan büyüktür. Mutlak kalkar ortadan. Doğal olarak yeni fonksiyonumuzun denklemi x eksi 1'in karesi oldu. Doğal olarak tabii ki x eksi 1'in karesi de nedir? Böyle bir x ekseninde x eşittir 1 apsisi noktada teğettir. Bu sayede artık f kare x fonksiyonu yeni durumda x eşittir 1'de türevli oldu. Türevi 0 oldu. Bak bir örnekle bunun olabileceğini gösterdim. Tamam mı? Birinci durumumuz bu. Şimdi gelelim ikinci durumumuza. Onu analiz edelim. Fx eksi 2 bu en kolay örnekti. Öncüldü pardon. Çünkü arkadaşlar fx eksi 2 ne demek? Yapalım bak. Yine aynı örnek üzerinden gideyim. Böyle sivri nokta olan bir şey. 1 diyelim. Şimdi ben bunu gideceğim. İki birim sağa öteleyeceğim. 2 birim sağa ötelersem sivri nokta nereye kayar? 3'e. Yani ne oldu? Bu a'ydı. Bu a artı 2. Ne oldu? Fonksiyonu öteleyince türevsiz olduğu nokta yer değiştirdi. A iken a artı 2'ye geldi. Net bilgi mecburen bu ötelendiği için, ötelenince türevsiz olduğu noktada aynı birim ötelendiği için elimiz burada artık tabii ki çaresiz kalıyoruz. Ne oluyor? Doğal olarak türevsiz oluyor. Bu net, kesinlikle yanlış, türevsiz olacak. Türevsiz olduğu noktayla birlikte ötelendiği için, tamam mı? Gelelim şimdi son öncüle. İşte burası yıldızlı. Burada da ne söyleyeceğiz? F x eşittir, f x, x eşittir a apsis noktada türevli olabilir mi? Evet arkadaşlar bakın şimdi. Tanım bizim için önemli. Bir an sen orada Olabilir örneği ya. Sen olamaz örneği bulmuşsun. O zaman şey demişsin. Ya hocam bak birçok arkadaşın dediğini seslendiriyorum. Hocam şimdi f türev çarpı fx çarpı f türev x ya bu. Evet tamam. O zaman zaten burada türev tanımsız ya hocam. Türevsiz ya. Bak türevsiz ya. O zaman bu türevsizse zaten kafadan gitti hocam. Bu türevsizdir dedin ve soru gitti. Niye biliyor musun? Türevsizse illa tanımsız olacak diye bir şey yok. Birçoğunuz çaktırmadan, farkında olmadan ne düşündü biliyor musunuz? Belki hocam dedi bak iç dünyan senin şunu diyor farkında değilsin. Mesela fx 1 bölü x eksi 1 olsun. Evet. Doğal olarak sen f of x yaptığın zaman da şöyle 1 bölü 1 bölü yine x eksi 1 eksi 1 olduğu için her türlü x eksi 1 bu fonksiyonu tanımsız yapıyor bir noktasında. O zaman ne diyorsun? Haklısın. Böyle bir örnek verirsen farkında değilsin bu örneği verirsen. Ya hocam zaten x eşittir 1 noktasında tanımlı bile değil. O zaman doğal olarak tabii ki bu da türevsizdir dedin. Üçüncü öncüle yanlış dedin. Ama spesifik türevsiz aynı zamanda da tanımsız olan bir nokta seçtin. İlla böyle mi olmak zorunda? Bir fonksiyon türevsizse illa o noktada tanımsız mı olmalı? Hayır. Bu örnek olabilirdi. Bak bu örnek sayesinde üçüncü öncüle eledin ve yalnız bir dedin. Soru durduk yere gitti. Ama neye hata yaptın? Sadece tanımsızlığa, tanımsızlı bir örnek yaptığın için düşünceni daralttın. Şöyle bir şey deseydik. Bak güzel bir spesifik, güzel bir durum yapacağım sana. Çünkü türevlilik neydi? Sürekli ve sağ sol türevlerin eşit olmasıydı. Yapıyorum şimdi bak. Şöyle bir fonksiyon yapayım. Şöyle bir x eşittir a apsisli nokta olsun. Ordinatı da b olsun. Fonksiyon 3 parçadan oluşsun. Böyle renklerle göstereyim. Sol tarafı, sağ tarafı, sonra bir tane daha renk yapalım. Şöyle gelsin böyle bir şurada ekstremumu türevli olacak şekilde tepe noktası da B'ye bilmem ne olan, C olan bir fonksiyon olsun. Bak böyle bir şey yaptım. Sonuçta sen A apsisli noktada türevli yapıyorsun ama bileşke olunca FA neye eşit? B'ye eşit değil mi? Bak zincirleme şekilde gidiyoruz. O yüzden şimdi birincisi türevliliğe göre gidiyorum. Önce sürekliliğe bak hocam dedim. Tamam. Şimdi ne diyeceğiz? Sol ve sağ limitler ve o noktadaki değer birbirine eşit mi? Evet tabii ki. Bak şimdi. F bileşke F A eksi. Her şeyi adım adım göstereyim de gör. F A eksi ne B? F B ne? Buradaki bir C değeri. Tamam güzel. Sonra şu an türev bakmıyorum. Sadece limit bakıyorum. F, F A artı. F A artı ne? B. F B ne? C. Sonra F, F, A'ya bakıyorum. Buradan da F, F, A ne? F, A eşittir B olduğu için F, B ne oldu? C. Gördüğün gibi sürekli. Bak onu yaptık şimdi, tamam mı? Sürekli olacak şekilde ayarlamıştım zaten. Oraya çok takılmayalım diye. Asıl mesele ne? Türevlilik. Sürekliliği ama aradan çıkaralım dedim. Hani hemen peşinden türevli olduğunu kabul etmeyelim diye. Şimdi bir bileşke fonksiyonun türevi neydi? F türev Fx çarpı F türev x. Zaten birçok kişi bunu doğru yapmasına rağmen yanlış düşünce gitti. Sol türeve bakıyorum. F türev F A eksi çarpı F türev A eksi. Gel bakalım şimdi. F türev A eksi ne? Mesela bu doğrunun eğimi eksi 1 olsun. Eksi 1 diyelim. F A eksi ne? Tabii ki B değil mi? Sonuçta fonksiyon o noktadaki değerini şöyle bak, A'nın soluna neye eşit? B'ye. F türev B neye eşit? F türev B'ye dikkat edersen fonksiyonun türevi tepe noktası dediğim için 0. 0 çarpı eksi 1'den ne oldu? 0. Gördün mü? İşte artık biraz olayı çözdün değil mi şimdi? Aynı şeyi sağda da yapacağım. F türev F A artı çarpı F türev A artı. F türev A artı ne? Sağa yatık bir doğru olduğu için hadi onun eğimi de 1 olsun. Tamam, 1 dedim bak, farklı bir türev. F A artı neye eşit? Fonksiyon o noktadaki değeri A neye yakın? B'ye. F türev B neye eşit? Fonksiyonun o noktadaki türevi tepe noktası olduğu için 0. 0 çarpı 1'den 0 ne oldu? 0 oldu. Sol sağ türevler eşit oldu mu? Oldu. İtiraz edebilir misin artık? Edemezsin çünkü türevli oldu işte. O yüzden arkadaşlar türevlilik demek sadece hemen öyle hani basit örnekler üzerinden zaten deniyoruz, koyduk çıktı hocam ne güzel değil. Bazen düzgünce hiç üşenmeden sol ve sağ türeve bakmaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bak türevli olabilecek bir örnek bulduğum için doğru cevabımız yalnız 1 değil 1 ve 3 olacaktı. Bu şekilde geceyi kapatmış olalım. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.